Merhaba arkadaşlar, ÖrenEller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar şöyle kendi tasarımım olan e, önlük lif yapımını anlatmak istiyorum. Gerçekten çok güzel, çok kolay bir model arkadaşlar. Şöyle bakın, kutu tekniğiyle çalıştım. Ben şöyle ön kısmını, önlüğümün ön kısmını ördüm, hazırladım. Şimdi bunu nasıl yaptım, başlangıcını size anlatmak için hemen iki renk ip kullanıyorum arkadaşlar. Elinize uygun tığ kullanabilirsiniz. İğneye ihtiyacımız var. Kesmek için de makasımız. İki renkte lif ipi kullandım. Videolarımı beğenip kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bana destek çıkabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen şöyle önlük kısmının başlangıcı nasıl oluyor bilmeyen arkadaşlarımız için de hemen göstermek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Uzatıp ikinci zincire batarak arkadaşlar iki, üç, dört, dörtlü böyle fıstık yapıp ipi tutarak fıstıktan geçirip bakın içinden tekrar geçiriyorum. Bu şekilde bırakınca bu ipimi de hemen içine böyle saklıyorum. Tekrar ön tarafa alıp yürütüyorum, kaybediyorum arkadaşlar. Bakın yine çektim. Tepesine batıyorum fıstığımın, iki, üç, dörtlü bir fıstık yapıyorum yine. Tuttuğum ipten geçirip hemen bu ucunu yine buraya saklıyorum arkadaşlar. Şöyle temiz bir çalışma olması için. Tekrar uzatıyorum. iki, üç, dört. İpi tutarak geçiriyorum ve bu şekilde arkadaşlar on beş tane zincir yapıp üst üste hemen dönüyorum. Evet, on beş tane fıstığımı yaptım şimdi arkadaşlar. Bir tane daha yapıyorum. on beş tane fıstığımı yaptıktan sonra iki, üç, dört. Evet, bu da şöyle arkadaşlar yanda kalacak. Şöyle göstereyim. Yan kısmı için, şöyle kenar kısmı için yani. Onu da hemen yine kapatıyorum. Kenarda kalacağı için. Hemen üzerine tekrar yine fıstık topluyorum arkadaşlar. Pardon, kapatmıyorum. Bakın bu şekilde tığımda bırakıyorum. Ve bu kenarda kalacağı için arkadaşlar on altıncı fıstığım kenarda kalacak. Hemen şuraya araya bakın. İki fıstığın arasına batarak bir, iki, üç, dört.
İpimi tutuyorum yine. İki fıstığımdan çektim ve aradaki tuttuğum ipten aradan geçirdim. Kapattım, bir zincir çektim. Bakın kenar kısmı oluştu. iki, üç, dört. Hemen bakın yandaki fıstığa geliyorum arkadaşlar. İki fıstık arasına. iki, üç, dört. Tekrar bir zincir. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyorum arkadaşlar. Yine hemen yandaki iki fıstık arasına geldim. İkisini birlikte çektim ve kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna geliyorum ve tekrar göstereceğim. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Tekrar bitişi de göstermek istedim. Fıstığımın üzerine tekrar gördüğünüz gibi topladım. Hemen şuraya köşeye batıyorum. bir, iki, üç, dört ve hemen şöyle ikisini birlikte topladım yine. Bir zincir çekiyorum, döndüm. Kenarıya tekrar arkadaşlar şöyle bir fıstık bırakıyorum. Evet, bir tane böyle kenarda kalacak. Üzerine tekrar tığımda kalacak şekilde yine fıstık topluyorum arkadaşlar. Hemen bakın şu iki fıstığın arasına yine batıyorum. Önündeki gelen. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde devam ederek bakın sayalım. iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, dokuz sıra oluncaya kadar devam ede- edelim. Ben zaten bitirmiştim gördüğünüz gibi. dokuz sıra ördüm. Hemen dönüyorum arkadaşlar. İpimi uzatıyorum. Şöyle örümcek yapıyorum. Hemen önündeki gelen iki fıstığın arasına battım. Bir zincir çektim. Şöyle kaybediyorum. Orta kısma geleceğim arkadaşlar. Tekrar öndeki gelene batıyorum. Bir zincir. Tekrar örümcek yapıyorum.
Bakın üç oldu. Örümcekle şu önlük kısmını yapıncaya kadar, yap-, yapacağım yere kadar geliyorum arkadaşlar. Çeyizlik, kullanımlık, e, banyolarda kullanabilirsiniz arkadaşlar, mutfakta kullanabilirsiniz, dekor olarak da kullanabilirsiniz. Çok güzel. Değişik bir lif modeli. Bakın iki, dört, beş. Şöyle beş tane fıstık atlamış oluyorum arkadaşlar. Şimdi burada evet yine fıstık yapıyorum. Kenarda kalacak bu da arkadaşlar. Onun için bir fıstık buraya yapıyorum. Ve bir zincir çektim. Üzerine tekrar fıstık topluyorum tığıma. Fıstıklarımı hep dörtlü topluyorum ve hemen karşısındaki yuvaya batarak yine başlangıçta gö- gösterdiğim işlemin aynısını burada da yapıyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş buraya kadar yapıyorum arkadaşlar. iki, dört, beş fıstık kalıncaya kadar şuraya kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın beş tane kutucuk yapmış oldum buraya. Kenarlarda da gördüğünüz gibi beşer tane kutularım kalmış oldu. Hemen dönüyorum. Tekrar aynı şekilde arkadaşlar devam ederek dört sıra oluncaya kadar bu şekilde devam ediyorum. Şöyle bir tanesini daha hemen yapayım. iki, üç, dört. Evet. Bu şekilde dört sıraya bu kısmını da tamamlayalım. Evet, dört sıra yaptım arkadaşlar. Bu şekilde şimdi şöyle çeviriyorum ve boyun kısmını yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Fıstığımı kapatıyorum ve üzerine tekrar fıstık yaparak bu şekilde arkadaşlar on bir tane fıstık yapıyorum üst üste. Evet. Bu şekilde arkadaşlar on birinci fıstığımda tekrar kapatırken hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, on birinci fıstığımdayım ve topladım tığıma, tutuyorum. Bu şekilde arkadaşlar iki tane ilmeğim kalacak şekilde hemen köşesine geliyorum bakın.
Şöyle kaydırmayla kapatıyorum ve bir zincir çekip ipimi hemen içine saklıyorum. Evet arkadaşlar, boyun kısmı oldu. Şimdi belden bağlamak için şöyle hemen şöyle arkadaşlar bakın köşesine geliyorum. Yine üst üste fıstık yapıyorum. Bakın buraya öncelikle ipimi sabitliyorum. Bir, iki zincir. Yo, buraya arkadaşlar şöyle yapalım. iki. Şöyle bu ipimi içinde gezdirerek bir, iki, üç, dört, beş, altı ve de yedi tane zincir çekiyorum. yedi zincir çektikten sonra arkadaşlar üzerine hemen bir ikinci zincire, bakın ikinci zincire şöyle gelerek iki, üç, dört. Yine dörtlü fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar üzerine fıstık yapıyorum. üç, dört. Bu şekilde üst üste arkadaşlar yedi tane fıstık yapıp kesip ipimi kesip içine saklayıp hemen dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle her iki tarafını da yaptım. Üst üste yedi tane fıstığımı yaptım. Aynen bu tarafı da yaptım. yedi zincir çektikten sonra yedi tane fıstık yaptım üst üste ve ipimi koparıp içine sakladım. Şimdi şu öndeki cepleri için, cep kısımları için arkadaşlar yine başlangıçta göstermiş olduğum gibi dörtlü böyle kare kutucuk yapacağım arkadaşlar. Onun için dört tane fıstığımı yaptım. Yan tarafı için arkadaşlar, kenar kısmı için bir fıstık yaptım. Üzerine tekrar fıstık topladım. Şu üçüncü fıstıkla dördüncü fıstığın arasına batarak hemen yine şöyle kapatıyorum. Ve arkadaşlar dört sıra yapıp hemen bunu dönüyorum. dört sıra oluncaya kadar da yapalım. Hemen dönüyorum. Evet, şimdi arkadaşlar bakın dört sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi şöyle içine batıyorum arkadaşlar. Üzerine iplik almadan şöyle ve şöyle kenarını çeviriyorum. Üstten bir, iki, üç sıra atlıyorum arkadaşlar. Kenardan da iki sıra bırakıyorum. Tam şuraya. bir, iki, üç fıstık atlayıp bakın baştan üçüncü fıstıkla dördüncü fıstığın arasına hemen bu şekilde batarak O da şöyle ipim de tellendi arkadaşlar. Şöyle hemen bakın batarak böyle çıkıyorum ve bir zincir örümcek yapıyorum. Şöyle hemen yine bakın buraya batıyorum. Hemen takip eden fıstığa devam ediyorum arkadaşlar. Yan olarak bakın şöyle daha iyi gösteririm diye düşünüyorum. Bakın şu yanlardan bakın batıyorum. Yani şöyle battığım zaman şöyle batıyorum ya. Şöyle değil mesela bu tarafa bur-, buradan değil arkadaşlar. Mesela böyle battıysam şu önüne gelen hemen şu karenin içinden çıkıyorum. Onu şöyle daha detaylı göstermek istedim düzgün olması için. Yine bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Zincirini çekmeden bakın batıyorum. İki, e, sıra iki kare bırakmıştım kenarı da bakın. Hemen yaptım. Yine bir tane örümcek ve hemen yine bu şekilde kapatıyorum. Yine örümcek. Köşedeyim arkadaşlar. Bakın şimdi şu kısım geliyor arkadaşlar. Oraya da değil. Bakın yan döndüm yine bakın. Şu tam köşesine değil arkadaşlar. Şöyle anlatabiliyorum sanırım. Şöyle bir zincirle kapattım. Yani köşeyi bu şekilde dönüyorum. Hemen bakın bu şekilde alttan da iki sıra kalıyor arkadaşlar. Bakın yine tığımın hemen karşısına gelen kareden bu şekilde dönüyorum. Bir zincir, bir örümcek ve hemen bakın yana gene geldim. Bir zincir ve bir örümcek. Şöyle bakın batıyorum arkadaşlar. Anlamadığınız yerde arkadaşlar videoyu geri sararak tekrar bakabilirsiniz. Şöyle aldım. Yine köşedeyim arkadaşlar. Bakın bu kısma batıyordum arkadaşlar farkındaysanız. Yine köşe dönüyorum. Buradan değil. Şimdi şöyle bakın döndüğüm için artık Şöyle anlamadığınız yerde dediğim gibi videoyu geri sararak tekrar bakabilirsiniz. Batıyorum. Bakın zaten sırası belli arkadaşlar. Yaptığım fıstığın devam eden sıradan hemen bakın karşısına hemen battım. Bir zincir. Çok da şirin, çok da tatlı bir önlük, e, lif önlük modeli oldu arkadaşlar. Çeyizlik muhteşem görünür arkadaşlar. Çok güzel oldu gerçekten. Ve şöyle hemen alıyorum. İster çeyizlik, ister örüp satabilirsiniz arkadaşlar. Örüp hediye edebilirsiniz. İnşallah beğenirsiniz modelimi. Ve yine bakın zaten o örerken fark edeceksiniz. Devir daim eden model arkadaşlar. Yalnız bu üç sırayı bu şekilde kapatıyorum. Şu cep kısmı açık kalacak arkadaşlar. Bir zincir çekmiştim. Hemen burada kesiyorum ve ipimi içine saklıyorum. Bakın bu şekilde. Hemen şimdi ne yapıyorum? Aynısından yine dört sıra yapıp arada bir, iki, üç e, kutucuk atlayıp buradan aynı şekilde bu burada gösterdiğimin aynısını buraya da ekleyerek üç köşesini yapıp hemen dönüyorum. Yaptım arkadaşlar. İkinci cebini de şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi iğneme ipliğimi taktım. Şöyle büyük iğne kullandım arkadaşlar ve şöyle bakın bu ipi içine saklayacağım, daha saklamadım. Bakın böyle üst üste katlayıp bir tarafını ben şöyle pile verdim arkadaşlar. Hemen bakın bu tarafta da size hemen göstermek istiyorum. Bakın burada da görmüş olduğunuz gibi en şu bir fıstık kalıyor arkadaşlar kenarda. Buradan şunu şöyle katlıyorum arkadaşlar. Bakın toplamda beş tane fıstığım var. Bir iki fıstık atlayıp buradan ve şuradan arkadaşlar şöyle arka tarafından alıp şöyle bakın iki fıstığı geçip hemen şöyle şöyle biraz bırakıyorum arkadaşlar ve burayı bu şekilde öncelikle şöyle bir sabitliyorum. Daha güzel, daha harika olması için arkadaşlar, pilesinin daha güzel görünüm vermesi için bu şekilde yaptım.
Aslında tığla da yapmıştım ama dikerek daha güzel oldu. Ve bu şekilde arkadaşlar bakın, sadece burayı yaptıktan sonra gördüğünüz gibi şunu da, şu uç kısmını da arkadaşlar şöyle buradan geçerek hemen böyle, bakın şöyle daha iyi, daha net göstereyim. Şu kısmını da buraya böyle iğne ile böyle bağladım arkadaşlar, dikiyorum. Şöyle aralardan da geçirdim. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi ise şöyle ipimi kesip arkadan düğüm atıp içine ipimi saklayabilirim artık. Şöyle fazla da çok fazla asılıp sıkılaştırmıyorum. İpimi içine saklayacağım arkadaşlar. Bakın bu şekilde pile vererek daha düzgün bir görünüm olmasını sağlamış oldum. Şimdi ise şu kenar süsünü yapıyorum artık. Bakın çok da bu haliyle bile çok şirin oldu arkadaşlar. Ben de bu modeli yaptığıma da çok sevindim. Kendim de çok beğendim. Çeyizler için gerçekten muhteşem bir model. Bakın şöyle köşeden başlıyorum. Sabitledim ipimi köşeye arkadaşlar. Bir, iki zincir çekelim. iki ya da öncelikle arkadaşlar şöyle daha iyi, ben şöyle daha iyi yapabilmek için üç, dört, ipimizin ucunu içine saklayarak beş tane zincir çektim arkadaşlar. Evet, beş zincir çektim. Hemen yana geliyorum. Yandaki yuvaya geldim. bir, iki, üç, dört. Yine fıstık yapıyorum. Tuttum arkadaşlar ipimi ve topladım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Fıstığımın tepesine batıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Yine fıstığımın tepesine batıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Hemen bakın yanındaki yuvaya, yani bir sonraki yuvaya battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine hemen önündeki gelen yuvaya yine fıstığımı buraya da aynı şekilde topluyorum.
Ve topladım. Yine bir, iki, üç zincir ve fıstığımın tepesine yine iki, üç zincir ve fıstığımın tepesine sık iğne ile sabitliyorum arkadaşlar. Ve beş zincir tekrar yan tarafa battım. Bu şekilde arkadaşlar şöyle şu köşeye kadar gelelim. Şimdi köşeye geldim arkadaşlar. Bakın buraya bu, bu köşeye bundan yapmıyorum arkadaşlar, şu fıstıktan. beş zincir çektim, indim. Tekrar beş zincir çektim. Buraya batıyorum. Zincirin dibine battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bakın şu fıstığımı düzeltip yönünü hemen yedi zincir çekmiştim arkadaşlar. Buraya fıstığımın dibine batarak buraya bunu bağlıyorum zincirime. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Fıstığımın hemen arasına batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve bu şekilde arkadaşlar fıstığımı dolaşıp geliyorum. Şu uçta tekrar göstereyim. Evet, fıstığımın tepesine battım arkadaşlar. Burada şöyle de fıstık yapabiliriz aslında arkadaşlar. iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç zincir ve tekrar fıstığımın tepesine batıyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Önce fıstığımın dibine batıyorum. Ve yine bu şekilde arkadaşlar şöyle bitimine kadar geliyorum. Şimdi bakın buraya geldim arkadaşlar, köşeye beş zincir çektim. Hemen buraya geliyorum, yine aynı şekilde fıstık dolgu yapıyorum. iki, üç, dört. Hemen hepsini birlikte yine topluyorum arkadaşlar. Ve bir, iki, üç zincir ve tepesine yine batıyorum. iki, üç zincir. iki, üç, dört, beş. Hemen şuraya geliyorum arkadaşlar. Bakın. iki, üç, dört, beş zincir. Hemen bakın. Şimdi köşeye geldim. Şöyle göstereyim. Köşeye geldim.
Buraya ben iyi durmaz diye şöyle fıstık yapmadan geçiyorum arkadaşlar şu yana. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve buraya yine fıstık yapıyorum. Ve aynı şekilde bu şekilde örerek arkadaşlar yine buraya kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, şu boyun kısmındayım, gördüğünüz gibi beş zincirle battım. Yine üç, dört, beş. İç kısmını değil arkadaşlar, sadece üst kısmını böyle beşer tane zincir çekerek yine buraya kadar geliyorum ve burada yapmış olduğum işlemlerin aynısını burada da tekrar ederek lifimin etek kısmından burada bitiriyorum arkadaşlar. Evet, beş zincir çektim arkadaşlar. Başlangıç noktama sık iğne ile batarak sabitledim ve ipimi kesip hemen burada şöyle içine ya da daha sonra saklayayım arkadaşlar. Şöyle alayım arkaya. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Evet, çok da güzel oldu arkadaşlar. Çok şirin oldu. Umarım beğenmişsinizdir, benimle örmüşsünüzdür ya da öreceksinizdir arkadaşlar. Evet, kendi tasarımım arkadaşlar. Hak, e, lifimin hakkında hani ne düşünüyorsanız, beğenip beğenmediğinizi yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.